Günaydın. Çiftçilik hayatımızın ikinci günündeyiz. Saat kaç? Dokuz buçuk falan herhalde. on civarıymış. Eşim öyle diyor. Biz gene geldik. Aslında bir işimiz var mı? Yok. Şimdi buraya biraz daha şey yapacağız. Biraz akşamdan yağmur yağmıştı. Buraya tekrar e, belleyeceğiz. Dün ıspanak tohumu aldık. Bakla tohumu aldık. E, marul da aldık ama kıvırcık falan onları şimdi yapmayacağız. E, Ispanak dikiliyormuş şimdi. Bir de bakla dikiliyormuş. E, onları dikeceğiz. Onlar için de buraya böyle yer yapacağız tekrar. Buraya e, samsak diktiydik dün. Onun yanında da bakla için yer yapacağız. Samsaklar çıkmış mı? Evet, bakıyoruz. Çıkmış çıkmış maşallah. Bir karış olmuşlar. Allah'a emanet. Şimdi şu beton döktüğümüz şeyleri de sulayacağız. Gerçi biraz yağmış, yağmur yağmış ama olsun. Gene de biraz su dökeceğiz oraya.
Yemez.
Bunlar çektikçe bir daha mı dökeceğiz İsmail?
Yemesin, çok çok dökme de.
Nasıl çok çok dökme? Nasıl nasıl dökeceğiz? Döküyorum işte az az. Zaten çekemiyor ki. Kenarlardan taşıyor. Bir buçuk litrelik suyla üç, dört. Bir buçuk litrelik suyla İsmail beş tane yapmışım. Bir de bu yarım. Aradan bir saat geçmiş. Biz iki metrekare yeri anca yapmışız. İki kişi.
Sert ama toprak sert.
E, ne yapalım? Şurayı sürmüşler ama bize diyorlar bahçe için daha sürülmez diyorlar. Biz de bu işlerden anlamıyoruz. Şimdi pılımızı pırtımızı topladık. Pazar günü falan belki de buraya gelip e, ıspanaklarımızı ekeceğiz. Çocuklarla beraber inşallah.
Şu taş işini bak.
Tamam, taşları da kapatıyoruz ve gidiyoruz. Şimdi ben terliyim diye girdim arabanın içine. Üşümeyeyim diye. E şimdi patlak bir tane bidonumuz vardı, onun içine su koyduyduk. Ondan bu varilleri bir daha suluyor. Ondan sonra gideceğiz. Elmaslı Günler'e abone olmayı unutmayın. Çünkü bu bahçeye daha çok gelip gideceğiz. Bizim hazır bir konteynerimiz var. Onu buraya getireceğiz. E, hepsini işte sizinle beraber yaşamak istiyorum. Bakın manzaramız çok güzel. Burası Kütahya. Kütahya'ya çok yakın bir Saka köyü. Burada sizinle beraber ben de çiftçiliği öğreneceğim. Biraz anneme soracağım, biraz köylülere soracağım. Falan işte bu şekilde anlamaya, öğrenmeye çalışacağım.